Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down.
Hepinize merhabalar Crazy Boy ailesi. Bugün sizlerle Kargo Simülatör'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Ankara Bolu arası bir sefer atacağız arkadaşlar. 18 tonluk bir soda taşıyacağız. Bunun karşılığında da 13.000 lira bir para alacağız arkadaşlar, park etme parasıyla birlikte. Arkadaşlar şu an bu videoyu iki yollu çekiyorum. İkincisinde birincisini çekerken bu aracı dün almıştım arkadaşlar. Bu arada aracın rengi de değişik. Yeni araç aldım. Mavi açıkçası istemiyordum. Hem size değişik bir renk olması amacıyla hem de bir dahaki araca daha kolay geçme bu renk bir araç aldım. Dün bu aracı aldım, dedim bari dün almışken hemen modifiye kısmını çekeyim. Bu zaten başında videonun şu an aracın modifiye kısmını izlediniz. Dedim çekeyim modifiye kısmını. Çekerken de Mobizen'den kayıt yaparken sesi kapatmıştım. Ses kaydetmeyi. Hemen modifiye kısmını çektim. Orada da seferimiz şeydi. Nereden geliyorduk? Kırşehir'den Ankara'ya mı ne geliyorduk arkadaşlar? Öyle bir şeydi. Çok da güzel muhabbet etmiştik sizlerle. Bir geldim montaj kısmına. Bir baktım videoda ses yok. Dedim ağzına sıçayım. Dün ben böyle böyle yapmıştım. Sesi unuttum. Şimdi tekrardan ikinciyi çekiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın video arkadaşlar. Açıklama kısmında Facebook, Twitter, Instagram linkim var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. İlk öncelikle şuna bir açıklık getireyim. Niye kamera yok? Onu açıklayayım arkadaşlar. 2 haftadır amcamlarda kalıyoruz biz. Tüm her şeyim orada kaldı benim, ışıklar falan orada çekiyordum kameralı videoyu. Şu an evimize geldik. 2 haftadır orada kalıyorduk yani. Şu an evimize geldik, ışıkları falan almadım. Bir de şu an biraz karanlık, hava kapalı, gün ışığına çekemiyorum. Karanlık çıkar diye yüzüm bir de o yüzden. O yüzden kameralı yok, affedin beni arkadaşlar. Sağ üstten i butonundan bu arada oylayın, videolar kameralı mı gelsin kamerasız mı gelsin, sağ üstten i butonu çıktı şu an orada. Oradan oylarsanız sevinirim arkadaşlar. 150 kilometrelik bir yolumuz var. Ufaktan yolumuza koyulduk. Şimdi aracı niye değiştirdim ona geleyim arkadaşlar. Şimdi aslında ben aracı siyah istiyordum. Tamam mı? Aracı siyah istiyordum arkadaşlar.
Siyah yoktu, mavi almıştım. Param ona yetiyordu. Dedim alayım bari. Yani değişik bir araça çıkayım videoya. Dün değil evvelsi gün maviyle video geldim. Anladın mı? Dedim hep aynı renkli araçla video çekmeyeyim. Aracı değiştireyim. Aslında amacım o değil, aracı değiştirme amacım. Hem renk amacından değiştirdim size karşı hem de bir dahaki Volvo'ya daha kolay geçiş yapmak için. Daha kolay nasıl geçiş yapmak için? Zaten bana bunu soruyordunuz arkadaşlar. Nasıl para kasılır videom var. Şu an 30 bin mi ne izlendim. Orada bana soruyordunuz nasıl bu kadar kolay tır değiştiriyorsun. Her videoda başka tırlasın kardeşim. İşte hile kullanıyorsun falan diyordular. Hayır, hile kullanmıyordum. Sadece bir strateji gibi bir taktik yapıyordum yani. Şimdi o nasıl bir şey? Atıyorum şimdi Ford Cargo var ya sizde 35 bin lira. Sen şimdi ne alacaksın? Scania alacaksın atıyorum. Scania ne kadar? 160 bin diyelim, tamam mı? Ford Cargo ne kadar? 35 bin. Hadi ona da düz hesap 50 bin diyelim. Sen şimdi Ford Cargo ile nereden baksan bir 90-100 bin lira kazandığında, 110 bin lira kazandığında gidersin galeriye abi. Alırsın şeyi. Aracının değeriyle de alırsın o tırı, değil mi? Şimdi ben nasıl bir taktik yaptım? Scania aldım ya. Scania'nın en pahalısını aldım. Neden en pahalısını aldım? Çünkü Mercedes'e geçerken baya bir kolaylık sağladı bana. Scania'yı 168 bindi galiba. Öyle bir şey aldım. Mercedes'e geçerken, abi şu an videoyu ikinciye çekiyorum ya. Diyeceklerim birbirine girdi. Mercedes'i de alırken çekicimin değeri 170 bin diyelim Scania. Tamam, Mercedes'i kaça aldım? Mesela önceki Mercedes'imin değeri benim 398 miydi? Öyle bir şeydi. Tamam mı? Bu Mercedes'in değeri de 416 bindi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi 416 bin buna diyelim. Tamam, ben bundan sonra hangi aracı alacağım? Ford F-Max diyelim. Ford F-Max ne kadar? O da işte 500 bin lira falan herhalde. Öyle diyelim. Şimdi ben bu araçla nereden baksan 70-80 bin lira daha kazansam. Tamam mı? Gitsem galeriye Ford F-Max'i alabilirim. Yani size şöyle diyeyim. Soruyordunuz ya bana. Önceki çektiğim, yani az önce yine çektiğim videoda daha net açıklamıştım. Onu galeri falan vardı. Oraya girdim, gösterdim falan, açıkça anlattım ama videoda ses kaydetmeyi unutmuşum. Arkadaşlar yani sesi kapatmışım. İşte benim salaklığım. Şimdi atıyorum gittim Ford F-Max almaya, tamam mı? Ne kadar fiyatı? 500 bin. Senin tırının değeri neydi? Mercedes'in en üst seviyesini aldın ya. İşte 418. Sen bu Mercedes'e gidip 70-80 bin lira kazandığında gidip Ford F-Max'i alabilirsin. Anladın mı? Yani alacağınız tırın en üst segmentlisini, yani en üst fiyatlısını almaya çalışın. Bu yani çoğunuza şey geliyor.
Nasıl desem, çoğunuza zormuş gibi geliyor. Aslında öyle değil arkadaşlar. Çünkü senin tırının değeri yüksek, anladın mı? Değeri yüksek. Mesela şey çok yanlış yapıyorlar. Scania'dan MAN'a geçerken. Scania mesela 160 bin mesela, atıyorum 170 bine falan da var da 160 bin diyelim Scania. Adam gidiyor, tamam mı? En ucuzunu almaya çalışıyor Scania'nın. Nasıl düşünüyor adam? Şimdi en ucuzunu alır, param çok gitmez falan, aslında yanlış. Gidip en ucuzunu alıyor. Renault'dan Scania'ya geçmek mantıklı da işte MAN'dan işte F-Max'e geçmek, bunlar mantıksız arkadaşlar. Neden? Yani şimdi Scania 160 bin lira, MAN 250 bin lira filan, anladım. Arada 100 bin lira nereden baksan bir fark var. Tamam mı? Adam işte Scania'nın da en ucuzuna kaçıyor. Bu sefer MAN almaya gidiyor. MAN pahalı geliyor adam, anladın mı? Sen Scania'nın en üst segmentini alsaydın MAN'ı alırken daha kolaylık sağlayacaktın. Zaten MAN'la Scania'nın arasında 20 beygirlik bir fark var. Scania 420 beygir, MAN 440 beygir, bir de işte kabin farkı falan var. Şu anda online oynuyorum. Bir tane adamla karşılaştık. Anladın mı? Şimdi gene ceza yedik. Her neyse geçelim. Yani kısacası size şöyle açıklayayım. Alacağınız tırın en üst segmentlisini almaya çalışın fiyat olarak. Mesela benim bundan önceki tırım Mercedes yine maviydi. Onun fiyatı 396 bin lira mı neydi? Tamam mı? Ben gittim galeriye, hem rengini değiştirecektim hem de daha fazlasını alacaktım. O fiyat 393 mü öyle bir fiyatı vardı, hatırlamıyorum şu an, yalan olmasın. Artı 25 bin lira da mı ne param vardı, tamam mı? Gittim, bunun fiyatı da 413 bin lira mı ne? Tamam, gittim. Bir de sponsora video izledim. 13 bin lira da oradan aldım. Arkadaşlar bunu aldım. Niye bunu aldım? Hem renk açısından size başka bir tırla video sunma açısından, hem de bir dahaki tırıma geçişi daha rahat olacaktı. Buradan da cevap olsun bu konuyu şey yapanlara. Çünkü soruyordunuz, ben de cevaplamamıştım o videolarda onu. Videolarımda bu soruyu. Burada cevap kameralı bilmiyorum ya. Ben kameralı video çekince nasıl desem rahatsız hissediyorum kendimi. Çok konuşamıyorum böyle. Sakin sakin oynuyorum böyle. Kamerası çekince daha bir enerjik oluyorum arkadaşlar. Şu an sağ üstten iyi buton çıktı. Oradan da bunu oylayabilirsiniz. Kameralı mı daha iyi muhabbet sohbet dönüyor yoksa kamerasız mı arkadaşlar? Mesela şimdi 29 kilometremiz kaldı. Birisi sormuş herhalde. Ücretli aboneliklerden birisi mi sordu? Berk mi sormuştu ne? Şu sağ altta gaz pedalının orada abone ol şeyini montajda mı koyuyorsun demiş, yoksa YouTube'dan mı koydun? YouTube Stüdyo'da öyle ayarlarda geziniyordum. İşte abone ol bir şey koy dedi, 150 piksel falan. Crazy Boy Emirhan logosunu koyacaktım, şu Mobizen'deki logoyu.
İşte pikseli yetmiyor filan dedi, boyutu yetmiyor. Ben de abone ol şey koydum şu sağ altta, orada abone ol şeyi var. Güzel gözüküyor videoda, ufak bir ayrıntı ama güzel. Bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye'yi geziyorum diye bir serimiz var ya bizim oyunu başlattığımızdan beri. Ben hep kendi kafama göre şehirlere gidiyordum. Mesela şöyle göstereyim. Şu haritanın şu Ege bölgesine mesela pek gitmedim. Oralarda pek video çekmedim. İzmir, Aydın, Muğla, Manisa, Denizli gibi. Atıyorum işte Şanlıurfa, Mardin, Şırnak, Hakkari, Ardahan, Artvin, işte Edirne, Kırklareli, oralarda çok video çekmedim. Sizden şunu istiyorum. İ butonundan da şu an sağ üstten çıkıyor. Bir dahaki videoda arkadaşlar şimdi biz bu yükü Bolu'ya bırakacağız ya. Bir dahaki videoda, yani bir dahaki videomuz arkadaşlar Yalova'da mı olsun Bursa'da mı olsun, İ butonundan şu an sağ üstte çıktı butonu. Yani bir dahaki videomuza Yalova'dan mı başlayalım Bursa'dan mı başlayalım arkadaşlar. Onu i butonundan oylayın. Size böyle sormak istiyorum yani. Çünkü hep bana buraya git falan diyorsunuz, gidemiyorum. Uzak yerler söylüyorsunuz. Ben de böyle hem size kolaylık hem bana eğlence gibi bir şey düşündüm. İ butonundan oylayın. Bir dahaki videoda ya Yalova'da olacağız ya da Bursa'da olacağız. Sizin tahminlerinize göre en çok oyu hangi şey alırsam oraya gideceğiz. Evet, geldik yük yerimize arkadaşlar. Önceki video daha güzel ayrıntılı anlatmıştım. Galeride baya güzel araçlar falan vardı ama burada da iyi anlattım. İşte sesi şey yapmayı unuttum ya. Güzel de video olmuş. Çok beğenmiştim onu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler teşekkür ederim. Umarım sorunuzun cevabını almışsındır. İşinize yaramıştır. Açıklama kısmında Facebook, Instagram, Twitter linkini bulabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sol altta zaten şu an abone ol şeyi çıktı. Oradan da abone olabilirsiniz. Yandaki çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Sol üstten de kanalıma abone olabilirsiniz. 616 abone mi ne olduk? Size teşekkür ediyorum bunun için. Sizleri seviyorum. Bye. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.